Gençlerimizle doğa ve çevre bilincini artırmak için bir doğa yürüyüşü gerçekleştirdik.
Şırnak'ın Beytüşşebap ilçesinde Anadolu Lisesi öğretmenleri yüz elli öğrenci ve veliyle beraber ilçe merkezinden Ilıcak köyüne kadar on kilometrelik yolda huzur yürüyüşü yaptı. Kış aylarının sert geçtiği ilçede ilkbaharın gelmesiyle beraber üç bin rakımlı Kato Dağı eteklerinde doğa yürüyüşü gerçekleştiren öğrenci ve öğretmenler sınav öncesi stres attı. Okul müdürü Basri Dursun, doğa ve çevre bilincine önem verdikleri için yürüyüş gerçekleştirdiklerini söylerken şu şekilde konuştu.
Dünyanın, yer kürenin kaynaklarını çok orantısız bir şekilde kullanıyoruz. Bu orantısıyla bir bilinç oluşturmak için çocuklarımızdan bugün bir e, proje gerçekleştirdik ve bu kapsamda bir yürüyüş gerçekleştirdik. Oldukça fazla fazla öğrencimiz de katıldı. Çok da mutlu olduk. Keyifli ve eğlenceli bir yürüyüş oldu.
Sis Berfin Cin ise hocalarına bu etkinlikleri düzenledikleri için teşekkür ederek şu ifadeleri kullandı.
Bugün e, okulumuz tarafından düzenlenen bir doğa yürüyüşüne geldik. Bu doğa yürüyüşünün öğrencilerin genel mental durumlarına bir büyük bir katkı sağlayacağını düşünüyorum. Çünkü arkadaşlarıyla daha baharın başlarında vakit geçirmeleri veya okulla beraber böyle etkinliklere katılmaları gayet güzel bir hareket olur. Hocalarımızın bu tarz etkinliklere olan e, duyumlarından ve duyarlılıklarına karşı teşekkür ediyorum.